Merhaba arkadaşlar. Yılın son ayının son günlerine yaklaştıkça engelli raporunuzla alabileceğiniz tüm kampanyalı S U V, sedan ve hatchback kasa araçların videosunu yapmak istedim. Ö T V muafiyetli otomobil alım işini yeni yıla bırakmak istemeyen dostlarımız videoyu baştan sona izlesinler. Dünyanın en çok otomobil satan markası olan Toyota ile kampanya haberlerine başlamak istiyorum. Toyota Corolla'nın bir beş Vision Plus, bir beş Multidrive S ve Hybrid Dream bir nokta sekizde büyük indirime giderek Ö T V muafiyetli satış pastasından büyük bir pay aldı. Corolla'nın baz paketi olan Vision Plus, C segmenti benzinli bir sedan. Aracın yüz yirmi beş beygir gücündeki atmosferik motoru yüz elli üç azami torka sahip. Corolla'nın en çok eleştirilen konusu turbo motor yerine atmosferik motor kullanması. Liste satış fiyatı bir milyon beş yüz doksan bin T L'den bir milyon üç yüz doksan bin T L'ye indirildi. Yani iki yüz bin T L gibi güzel bir indirime gidildi otomobilde. Şu an araç engelli indirimiyle yedi yüz seksen bin T L Ö T V muaf fiyata veriliyor. bir nokta beş Dream Multidrive S'te özellik bakımından Vision Plus'la aynı. Sadece donanım farkı var aralarında. Corolla'nın bir üst segmenti diyebiliriz. Bu aracın da liste satış fiyatı bir milyon altı yüz elli beş bin T L'den bir milyon beş yüz kırk bin T L'ye düşürüldü. Araca bayileri sekiz yüz elli beş bin T L Ö T V muaf fiyat istiyorlar. Rakamlar on yedi Aralık günü bayilerden direkt alınmış fiyatlardır arkadaşlar. Toyota C H R'da da büyük bir kampanya var. Aracın fiyatı yaklaşık üç yüz bin T L indirime sokularak engelli muafiyeti kapsamı olan bir milyon beş yüz doksan bin T L'ye indirildi. Araç Ö T V muafiyetiyle dokuz yüz on bin T L'ye veriliyor. Hyundai cephesinde de en çok Ö T V muafiyetli sattıkları otomobil olan i yirmide kampanya var arkadaşlar. i yirminin otomatik vitesli baz paketi olan Jump bir nokta dört, B segmenti benzinli bir hatchback. Aracın yüz beygir gücündeki motoru yüz otuz dört azami torka sahip. i yirminin üç yüz elli iki litre bagaj kapasitesi bulunuyor. Aracın liste satış fiyatı bir milyon yüz kırk altı bin T L'den bir milyon yüz bir bin T L'ye indirildi. Otomobilin engelli raporuyla Ö T V muafiyetli satış fiyatı da altı yüz otuz bin T L. Hyundai Bayon'da da kampanya var arkadaşlar. Bayon'un otomatik vitesli baz paketi olan Jump bir nokta sıfırın fiyatı bir milyon iki yüz seksen dört bin T L'den bir milyon iki yüz dokuz bin T L'ye indirildi. Bayon'un yüz beygir gücündeki motoruna yüz yetmiş iki azami tork eşlik ediyor. Otomatik vitesli otomobil ortalama beş nokta sekiz litre yakıt tüketiyor ve dört yüz on bir litre bagaj hacmine sahip araç.
Beyo'nun da engelli raporuyla Ö T V muafiyetli satış fiyatı yedi yüz bin T L. Hyundai cephesinde Ö T V muafiyetli satışların geçen ayla bu ay gözdesi Tucson oldu diyebilirim. O kadar fazla Tucson stoklanmış ki yüksek rakamlardan satarız diye. Şimdi bu araçları galerilere, aracılara verdiler satsınlar diye. Stoklar bitmeyince şimdi bayileri Ö T V muafiyetli satmaya başladılar. Ö T V muafiyetli verilen Hyundai Tucson'un Comfort bir altı paketi C segmenti benzinli bir S U V. Tucson'un yüz seksen beygir gücündeki motoru iki yüz altmış beş azami torka sahip. Otomatik vitesli otomobilin beş yüz doksan sekiz litre bagajı bulunuyor. Liste satış fiyatı bir milyon yedi yüz otuz dört bin T L'den bir milyon altı yüz doksan altı bin T L'ye indirilen Tucson, Ö T V muafiyetiyle bir milyon elli bin T L'ye veriliyor. Chery cephesinde de Tiggo yedi Pro Max'in Intelligent paketleri Ö T V muafiyeti kapsamında veriliyor arkadaşlar. Aralık ayının sonuna kadar kampanyalarının devam edeceğini sitelerinden duyurdular. Tiggo yedi Pro Max Intelligent C segmenti benzinli S U V bir araç. Otomobilin yüz seksen üç beygir gücündeki motoru iki yüz yetmiş beş azami torka sahip. Otomatik vitesli otomobilin dört yüz yetmiş dokuz litre bagajı bulunuyor. Tiggo yedi Pro Max engelli raporuyla Ö T V muafiyetli olarak dokuz yüz seksen bin T L'ye veriliyor bayileri tarafından. Citroen'de kampanyaya giren ilk araç C dört oldu. Aracın Feel Bold ve Shine paketleri indirime girdi. Üst paket olan Shine bir nokta iki PureTech modeli C segmenti benzinli bir S U V. Otomobilin yüz otuz beygir gücündeki motoru iki yüz otuz azami torka sahip. Otomatik vitesli araç ortalama beş litre yakıt tüketiyor. C dördün bagaj hacmi ise üç yüz seksen litre. Liste satış fiyatı bir milyon beş yüz doksan bin T L'den bir milyon dört yüz yetmiş bir bin T L'ye inen otomobil, bayilerinde Ö T V muafiyetli olarak sekiz yüz otuz bin T L'ye veriliyor. Citroen C dört X'te de güzel indirimler mevcut. Shine bir nokta iki paketinin liste satış fiyatı bir milyon beş yüz doksan bin T L'den bir milyon beş yüz otuz bir bin T L'ye indirildi. C segmenti benzinli S U V'nin yüz otuz beygir gücündeki motoru iki yüz otuz azami torka sahip. Otomatik vitesli otomobil ortalama beş litre yakıt tüketiyor. Aracın bagaj hacmi de beş yüz on litre. Aracın kampanyalı fiyatı üzerinden Ö T V muafiyetli satış fiyatı da sekiz yüz elli bin T L. Fiat'ta Egea Sedan'ın liste satış fiyatı bir milyon beş bin T L'den sekiz yüz doksan bin T L'ye indirildi. Böylece araç engelli raporuyla alınabilen piyasadaki en ucuz otomobil oldu. Egea'nın bas paketi olan Easy bir nokta dört Fire, C segmenti benzinli sedan kasa bir otomobil. Aracın doksan beş beygir gücündeki atmosferik motoru yüz yirmi yedi azami torka sahip.
Manuel vitesli otomobil ortalama altı nokta dört litre yakıt tüketiyor ve beş yüz yirmi litre bagajı var aracın. Egea'nın engelli raporuyla Ö T V muafiyeti satış fiyatı da beş yüz yirmi bin T L. Kia'nın B S U V'si Stonic neredeyse tüm paketlerinde indirim mevcut. Biz bas paket olan Cool Plus'a bakacağız arkadaşlar. B segment benzinli S U V'nin yüz beygir gücündeki turbo motoru yüz otuz üç azami torka sahip. Otomatik vitesli otomobil ortalama beş nokta iki litre yakıt tüketiyor ve üç yüz elli iki litre bagajı bulunuyor aracın. Liste satış fiyatı bir milyon üç yüz yirmi bin T L'den bir milyon iki yüz yetmiş bin T L'ye indirilen otomobilin engelli raporuyla Ö T V muafiyeti satış fiyatı da yedi yüz yirmi bin T L. Kia'da Picanto'nun otomatik vitesli bas paketi olan Cool bir nokta ikide kampanya var arkadaşlar. Aracın liste satış fiyatı an itibariyle bir milyon yüz bin T L. Picanto'nun engelli raporuyla Ö T V muafiyetli satış fiyatı da altı yüz on iki bin T L. M G'de Z S'in iki paketinde de indirim mevcut. Biz üst paket olan Luxury Plus'a bakacağız. Luxury Plus B segmenti benzinli bir S U V. Aracın yüz on bir beygir gücündeki motoru yüz altmış azami torka sahip. Otomatik vitesli otomobil ortalama yedi buçuk litre yakıt tüketiyor. Aracın bagaj hacmi de dört yüz kırk sekiz litre. Liste satış fiyatı bir milyon beş yüz doksan bin T L'den bir milyon dört yüz kırk dokuz bin T L'ye indirildi. Otomobilin engelli raporuyla Ö T V muafiyetli satış fiyatı da sekiz yüz beş bin T L oldu. M G H S'te de güzel bir kampanya mevcut. Aracın fiyatı bir milyon altı yüz doksan bin T L'den bir milyon beş yüz doksan dokuz bin T L'ye indirildi. Aracın Comfort bir beş paketi C segmenti benzinli bir S U V. yüz altmış iki beygir gücünde motoru bulunan otomobilin azami torku da iki yüz elli. Yarı otomatik vitesli araç ortalama yedi nokta altı litre yakıt tüketiyor. H S'in dört yüz altmış üç litre bagajı bulunuyor. H S'in engelli raporuyla Ö T V muafiyetli satış fiyatı da sekiz yüz kırk bin T L. Nissan Juke Tekna bir sıfırın fiyatını bir milyon yedi yüz kırk dokuz bin dokuz yüz T L'den bir milyon beş yüz yetmiş dokuz bin dokuz yüz T L'ye indirerek Ö T V muafiyetli satma kararı aldı. Aralık sonuna kadar devam edecek kampanya kapsamında Tekna bir sıfırı engelli raporuyla Ö T V muafiyetli alabiliyorsunuz. B segmenti benzinli S U V'nin yüz on beş beygir gücündeki turbo motoru iki yüz azami torka sahip. Otomatik vitesli araç ortalama beş nokta iki litre yakıt tüketiyor. Aracın dört yüz yirmi iki litre bagajı bulunuyor. Yaklaşık iki yüz bin T L indirim yapılan aracı bayileri Ö T V muafiyetli olarak sekiz yüz seksen beş bin T L'ye veriyorlar.
Nissan'ın en çok sevilen ve en çok tutulan aracı olan Qashqai'de de güzel indirimler mevcut. Kendi sitelerinde de yayınladıkları sadece Design Pack ve Skypack modelleri Ö T V muafiyeti kapsamında veriliyor. Design Pack modelinden bahsetmek gerekirse C segmenti benzinli S U V'nin yüz elli sekiz beygir gücündeki turbo motoru iki yüz yetmiş azami torka sahip. Otomatik vitesli otomobil ortalama altı nokta dört litre yakıt tüketiyor. Aracın dört yüz kırk dokuz litre bagajı bulunuyor. Liste satış fiyatı bir milyon dokuz yüz doksan bin T L olan araç, bayilerinde bir milyon yüz elli bin T L Ö T V muaf satış fiyatıyla veriliyor. Opel cephesinde de Mokka'nın bas paketi olan Edition bir ikide yüz otuz dokuz bin T L gibi güzel bir indirim mevcut. B segmenti benzinli S U V'nin yüz otuz beygir gücündeki turbo motoruna iki yüz beş azami tork eşlik ediyor. Ortalama yakıt tüketimi yedi litre olan aracın bagaj hacmi de üç yüz elli litre. Liste satış fiyatı bir milyon beş yüz seksen dokuz bin T L'den bir milyon beş yüz bin T L'ye indirilen otomobil, engelli raporuyla Ö T V muafiyetli olarak sekiz yüz kırk bin T L'ye veriliyor. Opel Grandland'in G S paketi de bayilerinde Ö T V muafiyetli olarak satılıyor. G S paketi C segmenti benzinli S U V bir araç. Otomobilin yüz otuz beygir gücündeki motoruna iki yüz otuz azami tork eşlik ediyor. Otomatik vitesli otomobil ortalama altı nokta dört litre yakıt tüketiyor. Otomobilin beş yüz on dört litre bagajı bulunuyor. Liste satış fiyatı bir milyon dokuz yüz yedi bin T L'den bir milyon yedi yüz kırk dokuz bin T L'ye indirilen Grandland, engelli raporuyla Ö T V muafiyetli olarak dokuz yüz on bin T L'ye veriliyor. Peugeot üç yüz sekizlerde de güzel indirim haberleri var Aralık ayı itibariyle. Active Prime bir ikide yüz otuz bin T L, Allure bir iki paketinde ise yüz yetmiş bin T L'lere varan indirimler mevcut arkadaşlar. Bu iki aracı da Ö T V muafiyetli olarak alabiliyorsunuz. Biz üst paket olan Allure bir ikiye bakalım arkadaşlar. C segmenti benzinli hatchback'in yüz otuz beygir gücündeki turbo motoru iki yüz otuz azami torka sahip. Otomatik vitesli otomobil ortalama beş nokta sekiz litre yakıt tüketiyor. Aracın bagaj hacmi de dört yüz on iki litre. Liste satış fiyatı bir milyon yedi yüz elli sekiz bin T L'den bir milyon beş yüz doksan bin T L'ye indirilen araç engelli raporuyla Ö T V muafiyetli olarak sekiz yüz doksan bin T L'ye veriliyor. Suzuki'de de Vitara cephesinde güzel bir indirim var arkadaşlar. Aracın bas paketi olan G L Elegance'ın fiyatı bir milyon altı yüz doksan bin T L'den bir milyon dört yüz doksan beş bin T L'ye indirildi. Yani yaklaşık iki yüz bin T L gibi büyük bir indirim yapılarak sitelerinden duyuruldu.
Hibrit yakıt sistemine sahip B segmenti S U V'nin yüz yirmi dokuz beygir gücündeki motoru iki yüz otuz beş azami torka sahip. Otomatik vitesli araç ortalama beş nokta yedi litre yakıt tüketiyor ve üç yüz altmış iki litre bagajı bulunuyor. Vitara Aralık ayı boyunca bayilerinde sekiz yüz altmış bin T L Ö T V muaf satış fiyatıyla verilecek.